Güzel bir proje.
Evet.
Ee, biraz önce bahsettik ama tekrardan kısaca bir bahsedelim.
Ee, çok güzel bir filmimiz var. Aşkın Yüzü için çok heyecanlıyız. Bir senedir onu bekliyoruz. Geçen sene biz online sete çıkmıştık. Bugün sizinle beraber ilk defa izleyeceğim. Onun heyecanını birlikte yaşıyoruz, birlikte paylaşıyoruz. Çok teşekkür ederim.
Ee, film yayına giriyor.
Hı hı.
Yaz da geldi bir yandan.
Yaz da geldi, evet.
Neler yapacaksınız, nasıl değerlendireceksiniz?
Ee, şu anda böyle biraz senaryo okuyup dinlenmek istediğim bir dönemdeyim. Küçük bir tatile çıkıyorum yarın. Ee, biraz istirahat edeceğim. Sonrasında inşallah güzel bir işle tekrar beraber olacağız.
Yeni sezon için çalışmalar var mıdır? Ee, yazın başlar çalışmalar çünkü genelde.
Evet, evet. Yani net olan bir şey yok ama yürümek istediğim, çok heyecanlı olduğum birkaç hikaye var. Bakalım, eğer her zamanlama birbirini tutarsa seve seve, keyifle çalışacağım yani. Bilginiz olur.
Peki e, yarın tatile çıkıyorum dediniz.
Tatile çıkıyorum.
Tek mi çıkıyorsunuz?
Vallahi tek gidiyorum biliyor musun? Gerçekten tek gidiyorum yani. Şey, hem böyle biraz senaryo okumak, biraz da kafa dinlemek istedim. Bayram zaten çok arkadaşımız orada. Mutlaka birilerini görürüz.
Aşk sormaya çalışmıştık ama
Yok, hiç öyle bir durum yok şu anda. Vallahi tek başıma gidiyorum. Çok da yoğundum.
Doğum gününüzü tek mi kutlayacaksınız?
Ee, doğum günümü tek kutlamadım. Arkadaşlarımla, ailemle beraber kutladım. Ama öyle özel romantik bir durum şu anda yok.
Ayrıldığınız söylendi. Yani son olarak sizden net.
Ee, şu an şu anda devam eden hiçbir şey yok. Çok teşekkür ederim. Çalışarak, dinlenerek geçiyor. Öyle söyleyeyim.
Peki
Peki özel bir hediye beklediğiniz var mı?
Vallahi sevdiklerim nefes alsın, sağlıklı olsun. En güzel hediye ya. Artık hiç öyle maddesel beklentilerim yok.
yeni ta-
Tatil rotası nere? Tatil.
Bodrum.
oldu.
<laughs> Eyvah, söyledim vallahi.
takıları soracağım. Bayağı bugün takılarınız böyle dikkat çekici, hoş ve güzel büyük.
<laughs> Evet. Seviyorum çok takı takmayı. Çok iyi geliyor bana. Ee, öyle. Daha böyle basit giyinip.
Daha çok mesela kılık kıyafette yani takıları mı kıyafete mi para harcarsın?
Para harcarsınız.
Ya da lüks şeyiniz var mı?
Ya vallahi ben çok bu kıyafete yok yani kendimi iyi hissettim.
Marka takıntınız var mı?
Hani kaliteli şeyleri giyebilirim yani. Öyle özel bir durum yok açıkçası. Öyle.
Pazardan alışveriş yapar mısınız?
Şimdi bu geliyor başlık olarak tabii ki.
Evet.
Evet.
O yüzden soruldu bu soru. Yani yapmıyorum ama e, öyle hani şart da değil yani. Çok çok etiket bir şey giyinmek. Öyle.
Peki.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bir de son olarak bayağı formda görüyoruz siz. Yani böyle bir özel uyguladığınız bir şey, program var mı?
Vallahi hiç öyle bir şey yok. Şu anda şey sadece yoğunluktan çalışmaktan kaynaklı biraz kilo kaybettim o kadar. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Çok teşekkürler.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Tabii ki.